Merhaba sevgili abonelerim, ben yorumcu Firuze. Kanalıma hoş geldiniz. Sizlere yürekten teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki sizlerleyim diyorum. Evet sevgili güzel abonelerim, bugün 8 Ocak, sizler için kahvemi içtim, fincanımı kapattım, telvelere ve sezgilerime yansıyanları olumlu olumsuz sizlere aktaracağım. Bu falı kim dinliyorsa onun olsun diyorum. Lütfen kendinize uyanları baz alın, size uymayan, negatif olanları evrene gönderin diyorum. Video izledikten sonra beğeni butonuna basıp kanalımı desteklerseniz sizlerle daha sık bir arada olmamı sağlarsınız. Sizlere yürekten teşekkür ediyorum. Cumamız mübarek olsun. Allahu Teala dualarınızı, hacetlerinizi, niyetlerinizi kabul buyursun diyorum. Bakalım telveler sizlere neler fısıldayacak. Evet. Şöyle bir göstermek istiyorum. Evet sevgili güzel. <laughs> Bu arada nasıl fincanım, güzel mi? <laughs> Bu hediye ayrıca çok teşekkür ediyorum gönderen güzel arkadaşımıza diyorum. Evet sevgili arkadaşım, çok kısmetli bir döneme giriyorsun. 3 tane haberler geliyor sana. Bu 3 haberler 19 ve 25 Ocak'a kadar gelecek olduğunu sana müjdeleyebilirim. Bu hafta içerisinde bir anahtar görüyorum elinde. Bakar mısın? Bir anahtar görüyorum elinde. Belki de bu 3 haberle ilgilidir bu anahtar. Ve diğer haber de kara kara düşündüğün, bak kara kara düşündüğün, sabırsızlandığın ve ne zaman olacak diye kendini üzdüğün bir haber. O kadar güzel bir haber ki, seni o kadar mutlu edecek ki bak atın da şahlanmış, ellerini açmışsın, şükürler olsun bu doldu diyeceksin. Evet, güzel haberler yolda. 13 gün içerisinde, bakın 13 gün içerisinde kulaklarına inanamayacağın, çok şaşıracağın güzel bir gelişme yaşayacaksın sevgili arkadaşım. Ama 13 gün içerisinde olduğunu görüyorum. Şöyle bir bakalım. İçinizde bir şeyler kırılmaya başladığını görüyorum. Ve bulunduğun ortamdan uzaklaşacağını görüyorum. Yükünü toplamışsın artık. Bulunduğun ortamdan uzaklaşıyorsun. Bugünlerde terse giden durumlar, aksilikler var olduğunu, stres ve sürekli mücadele halinde olduğunu görüyorum. Yüklerin, bakar mısın? O kadar yüklerin var ki yüklerini hafifleteceksin ve beklemediğin haberlerin var. Bir anda kendini savaşın ortasında bulmuşsun ve öyle bir gerilim, öyle bir Durumlar yaşamışsın ki bu durumların karşısında gece gündüz uykusuz ve hırçın olduğunu görüyorum. Ama öyle bir durum olacak ki inancın artışı söz konusu. Bazınız ilişkinizle ilgili, bazınız çocuklarınızla ilgili, bazınız iş konusuyla ilgili. Öyle bir savaş ortasında kalmışsınız ki ya da eşinizle ilgili ama yeniden toparlanmak adına güç kazanacaksınız. Çünkü güç istiyorsunuz. Çünkü bir kısmı telveler bize bu şekilde mesajlar verirken diğer taraftan da aydınlanmaları gösteriyor Allah'ın izniyle. Şu an köşeye çekilmişsin, tedirgin bir şekilde beklediğin bir şeyler var. Sıkıntılı, evet, ama zorlayıcı bir süreç, haklısın ama bunlar dağılacak, tependeki o kara bulutlar dağılacak sevgili arkadaşım, Allah'ın izniyle inşallah. Bunlar nerede, ne zaman, ne yapacağını bilmediğin iki tane insan görüyorum. Bir beyaz tenlerde, diğeri kumral tenlerde olduğunu sana söyleyebilirim. Bu insanlar üzerinde aşırı negatif enerji var ve bu insanlar senin iyimser olduğun ve senin iyi hallerinde olduğunda bunların negatif enerjisi seni kilitliyor. Lütfen bu insanlar, sen kim olduğunu çok iyi biliyorsun. Çünkü bunlar iki kişiler ama sanırım bunlar senin hanende, senin iş hayatında veya da evladının hayatında hakimiyet kurmaya çalışan kişiler. Belki de evinize, size, dediğim gibi iş kariyerinize, iş hayatınıza sürekli hakimiyet kurmaya çalışan, söz hakimi olmak isteyen ve bencilce hareketler, tavırlar sergileyen iki insan olduğunu görüyorum. Ö harfinde, Ü harfinde, bir de A harfi, diğerinde de P var, L var, bir de Z harfi var arkadaşım. Bu iki insandan ya siz ya evladınız ya da iş yerinizde ise uzak duracağınızı görüyorum. Bu dönem kimsenin artık nazıyla, niyazıyla uğraşamayacaksınız. Çünkü öyle güzel radikal kararlar alıyorsunuz ki aldığınız kararlara sahip çıkarsanız son derece güçlü bir yaşam enerjisine sahip olacaksınız. Evet, beraber olduğunuz partnerinizle ilgili çözümlenmesi mümkün olmayan durumlar varsa ve siz konuştukça sürekli aksayan durumlar varsa, partnere yanlış hatalar ve onun bu tavırlarına karşı konuşmayı düşünen var ise lütfen sert tavırlarla yaklaşmayın. Çünkü bu sefer daha sakin konuşacaksınız. Fikirlerinizi, tavırlarınızı ona artık kabullendireceksiniz. Çünkü neden biliyor musunuz? Kabul ettirmek durumundasınız. Bu ilişkiye emek vermişsiniz. Bu ilişkiye fedakarlık yapmışsınız ve gerçekten artık konuşmanız gerekiyor ama sert tavırlarla değil. Lütfen. İki tane göz aydınlığım var. Biri 11 gün içerisinde, diğeri de 15 gün içerisinde gelecek ama hanenizin içerisine. Evet.
Partnerinizle ilgili sert tavırlarla ya da eşinizle ilgili lütfen konuşmayı düşünüyorsanız sert tavırlarla yapmayın. Daha sakin konuşun. Fikirlerini kabul ettireceksin. Çünkü aranızda ciddi bir çekim gücü var. O kadar çok çekim gücü var ki aslında aynı düşüncede, aynı enerjidesiniz. Sadece partnerin burada karamsar, burada ne istediğini tam olarak kestiremeyen, zihni dolu, borç olan ve ailesinin borcunu da üstüne almış yorgun bir partner var. Sorumlulukları var ve bu sorumluluklardan da nazı, niyazı hep size geçtiğini görüyorum. Birkaç bahane size bu dönem sunabilir. Başka arayış içerisinde değil. Bir sıcak bir soğuk tavırları. Aslında sorun olanları bakın aranızda sorun olanları da zaten konuştuktan sonra kapı dışarı edeceksiniz. Aslında bu konuşma kısa süre sonra da etkisini göstermeye başlayacak. Ayrıyetten de müjdelemek istiyorum. Evrenin size sunduğu güzel, heyecanlı ve aktif bir sürece hazır olmanız için 3 tane fırsat gönderecek size. Bakın, biri uzak yol, biri yakın yol, diğeri de yüzükle ilgili çok güzel bir fırsat var sevgili arkadaşım. İnşallah bahtın, nasibin, şansın, kısmetin açık olur. Çünkü sen şifa çalışması yapmışsın ve bu şifa çalışmasından sonra arınıyorsun. Bak o kadar dik ve net duruyorsun ki hayata karşı. Sende T var, U harfi var, B harfi var, bir de Ü harfi var. O kadar net ve dik duracaksın ki seni kimse yıkamayacak Allah'ın izniyle inşallah. Evet, şöyle bir durum var ama çevrenizdeki insanlara bakıyorum. Hakkınızda yalan yanlış düşünüp konuşanlar var. Olayları abartarak laf, dedikodu, söz, öyle bir durumlar belki de bu çevrenizde yoksa çalışma hayatınızda da olabilir bakın, ya da oturduğunuz semtte, oturduğunuz mahallede de olabilir. Çünkü çevrenizde yalan yanlış konuşan insanlar var. Bunlarla bu dönem tartışmaya, bunlarla bu dönem laf ve söz münakaşasına lütfen girmeyin. Çünkü onlar tartışmaya her an hazır insanlar. Lütfen dikkatli olun. Bakın onlar 3 kişi olduğunu net görüyorum. 3 kişi ayrıyetten de net bir şekilde görüyorum sevgili arkadaşım. Onlarla lütfen tartışmayın. Şurada bakın bir tane erkek arkadaşımız belirlenmiş. Şekiller ne kadar değişik değil mi? Elinde bir iki tane böyle bir evrak var. Bu evrakların Allah'ın izniyle imzalatıyorsun. Sonra sen bir yola çıkacaksın. Bak 1, 2, 3 tane gözün var sevgili erkek arkadaşım. Belki de bu evladınızdır bilemiyorum ama kökten bir değişim yapacak. Yani çevresini, hayatını öyle bir değiştirecek ki siz bile şaşıracaksınız ve çevresindeki insanları hayrete düşürecek bir başarı elde edecek. Hayır benim evladım yok diyorsanız bu sizin sevdiğiniz, belki babanız, belki sevgiliniz, belki eşiniz, belki sizin evladınızdır ama Çevresini hayretlere düşürecek. Çünkü istediği konuda yükselme ve daha iyi bir makama kavuşmak için girişimleri var. Daha önce birçok konuyla ilgili iletişimler, müracaatları olmuş ama bakar mısın o kadar yüzü gözü gülüyor ki evladınızın. Hatta şapka bile takıyor. Belki makamında yükselme, belki askerlik, zabıtalık, polislik veya da güvenlik olabilir. Yani sanki bir şeyin sınavına girmiş. Hayır, benim erkek değilim, ben dinleyici bayanım. Evet, ben böyle bir askerlik ya da hani zabıtalıkla sevgilimin bir durumu var. Sınav sonucunu bekliyorum diyorsan sınav sonucu hayırlısıyla gelecek. Eğer ki polis veya güvenlikle ilgili sınav sonucuna girmişsen bayan arkadaşım, yine de hayırlı güzel bir sonuç gelecek. Bir de sıkıntı atlatacaksın Allah'ın izniyle ama çok büyük bir sıkıntı değil. Çünkü makama kavuşmak için çok dualar edilmiş, inatçı ve tuttuğunu kopartan bir kişi görüyorum. Ama bu enerji çok yüksek. Evet, bu enerji o kadar yüksek ki el becerisi, belki de sanat, belki de tasarım, belki de planların vardır. Belki moda ile ilgileniyorsundur ama öyle bir elinde sihirli değnek olacak ki başarılı olacaksın. Tercih ne yaptıysan veya da neye müracaat ettiysen eskisinden daha iyi bir konumda olacaksın. Çünkü çok güzel bir fırsat geliyor. Sadece birazcık sen sıkıntılısın. Şurada da göstermek istiyorum. Biraz sen sıkıntılısın ama iki tane yıldızın var. Yıldız çıkması şans ve yıldızın yükseldiği anlamına geliyor. Merkezde olacaksın bu dönem. Evet, çok riskler alacaksın ama ayrıyetten de bildirmek istiyorum. Risk alacaksın. Hani derler ya, boğulacaksan bildiğin denizde boğul diye. Büyük denizde boğul diye ama sen boğulmadan çıkacaksın. Zaten geçtiğimiz yıl o kadar boğulmuş, o kadar stres yaşamışsın. 1, 2, 3 tane fırsatın var sevgili arkadaşım. İnsanların artık enerjilerini sömürmesine izin vermeyeceksin. Sen çok lidersin. Belki ateş grubundansın. Yükselenin hava grubu da olabilir ama seni çok lider gördüm. Söz sahibi olmak istiyorsun. Evet, bir de kısmet yakalayacaksın sevgili arkadaşım. Belki de bekar olan arkadaşım. Yeni bir aşk ya da yeni bir heyecan, yeni bir tutku, senin için çabalayan, senin için burada emek vermek için hazır olan bir erkek enerjisi görüyorum. Y harfinde, E harfinde, Ç harfi, bir de O harfinde görüyorum. Gerçekten bu insan çok emek vermeye ve mücadele etmeye hazır. Lütfen izin verirsen çok güzel bir aşk var, aşk. Saçları hafif böyle kabarık bir erkek, esmer bir erkek. Belki de bu senin iş ortamındadır, bilemiyorum. Çünkü sen ortama girdiğin zaman etrafında sevilen, sayılan bir insansın ve gerçekten sohbetiyle, muhabbetiyle aranan bir insansın. Belki de bu insanı bir kalabalık ortamda enerjini etkileyeceksin ya da iş ortamında böyle bir insan var. O da olabilir.
Ama güzel bir aşka hazır ol. 21 Ocak sonrası başlayacak olduğunu, bekar olan veya da sevgilini bekliyorsan esmerse bu şahısla izin verirsen çok güzel bir şey yaşayacaksın. İki tane hediye görüyorum. Bir tane çiçek, bir tane de küçük bir paket görüyorum. Bir haftaya kadar gelecek sevgili arkadaşım. Evet, yeni heyecanlı projeler, işlerle ilgili çabalar görüyorum. İş müracaatı yapmış arkadaşım. Biraz eleştiriler, biraz tartışmalar olmuş hanende. Ama şöyle bir durum var. Yeni müracaat ettiğin, yeni görüşeceğin yerde yeteneklerini ortaya koyacaksın. Ve gerçekten burada maaş olarak tatmin olacağını görüyorum. Seni tatmin edecek bir maaş görüyorum. Evet, şöyle bir durum var. Kariyeriyle ilgili veya da işle ilgili neyle ilgilenirseniz bu dönem, neye müracaat ettiyseniz bu dönem gerçekten yıldızınız istediğiniz şekilde yükselecek. Yani sonunda hayır elde edeceksiniz. Hayatta çok sıkıntı ve çok savaşlar vermişsin. İşinle, kariyerinle. Aslında kafana koyduklarını yapamamışsın. Kafana bir şeyler koymuşsun, hep önüne engel olmuş. İki tane insan görüyorum. Ama şöyle bir durum var. Eğer ki çalışma ortamındaysan, yöneticiliği hedeflediysen ve gerçekten çok çalıştım, emeğimin karşılığını almak istiyorum diyorsan kendini açık ve net bir şekilde ortaya koyacaksın. Mücadele ettiğin, emek verdiğin bu kariyer hayatında hem eline toplu bir para görüyorum hem de yönetici, belki de yükselmek, bir müdür olabilir, bir atama olabilir veya da bir yöneticilik vasfında olabilir, bilemiyorum ama seni çok güzel bir gelişmeler bekliyor sevgili arkadaşım. Ama rakiplerine lütfen dikkat et çünkü senin arkandan da eleştirecek, konuşacak insanlar var. Bu insanlara da karşı lütfen dikkat etmen gerekiyor. Evet, T harfiyle başlayan Tülay olabilir, Tayfun olabilir. T ile başlayan arkadaşım sana bir kısmet geliyor, deve yüklü. Ama T ile başlıyor bu veya da soy isminde T ile başlıyorsa deve yüklü bir mal, bir mülk, bir miras görüyorum. Bu Şubat'ın 5'ine kadar bir mahkemen senin sonuçlanacak. Ayrıyeten bu mal mülkle ilgili ise sen 5 Şubat'a kadar bu parayı alacaksın Allah'ın izniyle. Şu an elin sıkışmış ve parayla ilgili aslında biraz konfor rahatmışsın ama birine zamanında bir para vermişsin. Çevrenden biri de olabilir. Şu an sıkışmış dostunuz, can bildiğiniz bir insan, maddi manevi anlamda destek olduğunuz bir insan ama şu an sen sıkışıksın. Elin açık olması, merhametli olmasından dolayı senin kaybettiğini görüyorum ama şu an yanında o insanların olmadığını da görüyorum.
Ne olursa olsun eni sonu zafer senin sevgili arkadaşım. Çünkü evinizde olsun bir oturmuş iki kişi düşünüyorsunuz. Bu evinizde olsun düşünüyorsunuz. Parayla ilgili konuşuyorsunuz. Bir kazanç elde etmek istiyorsunuz. Ama bakıyorum ki herkesin gözü kalmış. Neye de yenisini alsanız, neye elinize alsanız herkesin gözü kalmış. Bu çevrende dost bildiğin, dediğim gibi belki de böyle canından çok sevdiğin bir insanın sende gözü kalmış ve paranızda olsun, nasibinizde olsun, harcamanda, yediğinde, gezdiğinde gözleri var. Artık bencil insanlara karşı sen kendini frenlemişsin. Merhametli olmayacaksın. Parasal açıdan kısmetli bir dönem seni bekliyor ve daha da kısmetli olacağın günlere çok yakın. Aslında şansın açılacak. 19 ve 29 Ocağa bir bak derim sevgili arkadaşım. Çünkü 3 parça halinde bir para görüyorum. Aynı iş yerinde çalıştığınız biri olabilir mi bilemiyorum ama M harfi, E harfi ve A harfinden biri, bir de H harfi var. Sizi görünce o kadar mutlu oluyor ki bu kişinin gözlerinin içi gülüyor. Aslında bu kişinin size ilgisi var. Hayır böyle biri yok diyorsanız belki de siz bu kişiyi görünce gözlerinizin içi gülüyor ama gerçekten bu kişi size çok fedakarlık etmeye hazır. Orta boylarda, orta kilolarda bir enerji görüyorum. Aslında şöyle de bir durum var. Sanki biri var da siz ondan mı çekiniyorsunuz? Rahatsız olduğunuz, çekindiğiniz bir kişi var. Bu kişiye karşı da iş yerinizde eğer böyle bir kişiye aşk hissediyorsanız biraz daha temkinli ve dikkatli olun. Bu kişi size çok yoğunlaşıyor ve açılacak bu dönem. Enerjisi yüksek olduğunu görüyorum. Ayrıyetten sevgili arkadaşım, iki tane yol düşünceniz var. Bir kapanmış yolunuz çünkü parayla ilgiliymiş. Paranız olsa bu yola çıkacak mısınız? Ama şimdi paranız geliyor. 10-15 gün içerisinde sıkıntılarla ilgili bir çözüm yolu. Paranız geldiği zaman da bu uzun yola çıkıyorsunuz Allah'ın izniyle. Haksızlıklara karşı mücadele ediyorsun. Bak o kadar haksızlıklar, o kadar elem ve keder yaşamışsın ki artık sana çok güzel bir selamet kapısı açılıyor. Burada yuva kurmayı düşünen, hayallerle böyle gelecekle ilgili kaygılar yaşayıp kursağımda kaldı, ben artık hiçbir şeyim olacağına inanmıyorum deyip kendine dert ettiğim bir konuda iki tane balığın çıkmış sevgili arkadaşım, çok ferahlayacaksın. Yıllar öncesi bir küslük olan bir arkadaşınla bu dönem bir telefon haberin olduğunu görüyorum. Derin bir güce sahipsin, derin bir enerjiye sahipsin. Altıncı hislerin çok kuvvetli sevgili arkadaşım. Altıncı hislerin seni bu dönem hiç yanıltmayacak. Elini neye atarsan bir başarı görüyorum. Büyük bir başarı elde edeceksin. Şurada dediğim gibi bakar mısın? Sadece sıkıntılar var.
Bunlar senin için korkutucu olmasın. Çünkü sen neleri gördün, neleri yaşadın. Ha akrabandan, ailenden, kardeşinden, dostundan birçok kalleşlik, hainlik gördün ama elinde iki tane kupa var sevgili arkadaşım. İki kupayla sen zafer elde edeceksin. Evet, bakın böyle bir telaş arifesinde görüyorum sizi. Bir şeylere hazırlık yapıyorsunuz. Bir düşünce var. Düşüncelerin arasında da 3 tane dileğin var. 3 dileğin de senin hanenle ilgili ve büyük bir değişim, bir dönüşüm yaşayacaksın. Evet, sağlık olarak lütfen kendine dikkat etmen gerekiyor. Çünkü burada üst solunum yollarından ziyade sürekli bir baş ağrısı, sürekli bir eklem ve kasık adele ağrıları yaşadığını görüyorum. Bir daha öncesi ameliyat olduysan, bak yatmışsın bir süre, daha önce ameliyat olduysan ya da bir tedavi görüyorsan bununla ilgili yüzünü güldürecek bir gelişme yaşayacaksın. Kocaman bir R harfi çıkmış. R harfi, İ harfi, bir de K harfi, bir de P harfi. Bu eşinizin tarafından biri size kötülük yapmış, biri sizin canınızı yakmış. Bakalım bu kişiden size bir özür gelecek mi? Birden 5'e kadar sayı tut sevgili arkadaşım. Bakalım özür gelecek mi? Evet, bak 5 rakamı çıkmış. 5 güne kadar, 5. Aya kadar da olabilir. Hem özür geliyor hem de onlara sen bir durumu kabul ettireceksin. Bir durumu kabul ettireceksin. Ama şurada bakar mısın? Terse terse hep yazılar. Büyük büyük ters yazılmış yazılar var sevgili arkadaşım. Bu sen üzerindeki bir büyüyü bozdurmuşsun. Şifalanacaksın Allah'ın izniyle. Evet sevgili güzel abonelerim. Telveler ve sezgilerimiz sizlere mesajı bu akşam bu yöndeydi. Ay ben bunu çok sevdim. Bakar mısınız? Sizlerin yıldızı yüksek, şansınız bol olsun. İnşallah neyi hayal ettiyseniz, neyi kalben istediyseniz Yüce Rabbim bu tez vakitte sizlere nasip etsin. Allahu Teala zorlaştırmasın, kolaylaştırsın. Dilerim her şey gönlünüzce olsun. Bu benim sağ elim, sol elimle de telefonu tutuyordum. Ayrıyeten evet, ben bu fincanı sizler için kapattım ve sizlerin adına yorumladım. İnşallah her şey gönlünüzce olsun. Sizleri çok seviyorum. Bu arada sizlere bir şey belirtmek istiyorum sevgili arkadaşlar. Gizli ritüeli ben YouTube kanalında tanıdım. Gerçekten burada birçok kişiyi tanıdım. Birçok kişi bana birçok şeyler kattı. O kadar hayatımda değişiklikler oldu ki gizli ritüelle ilgili şunu söylemek istiyorum. Sizlerin de desteği olursa, gerçekten talep çok yüksek olursa şayet onunla bir canlı yayın yapacağım. Talebe göre bakacağız. Kendisinden iki kere bir kurşun döktürerek tanıştım. Bakım da aldım ayrıyetten. Sonuçta biliyorsunuz terzi kendi söküğünü dikemez. Ama kendisi çok samimi, çok temiz, beyefendi bir insan. İnşallah herkes Her zaman diyorum, herkesin hakkında her şeyin hayırlısı olur. Herkes kendi ekmeğini yer, kalbinin ekmeğini. Dilerim sizler de kendi kalbinizin ekmeğini yersiniz. Ay özür diliyorum, yine çok konuştum ve sizleri çok öpüyorum. Allah'ın rahmeti, merhameti hanenize, evladınızın üzerine olsun. Hastalarımıza şifa, dertlilerimize deva versin. Rabbim şeytanın vesvesesinden, iki yüzlü insanlardan bizleri korusun. Feraha ve selamete çıkartsın. Genç kızlarımıza telli duvaklı gelin olmayı, erkek arkadaşlarıma, kardeşlerime de damat olmayı, kariyerinde ve özel hayatında da iyi olmayı nasip etsin. Annelerimizin, babalarımızın hayatlarını kolaylaştırsın diyorum. Yürekten sizlere dua ediyorum. İnanın sizleri çok seviyorum. Sizler sayesinde ben buradayım ve iyi ki varsınız. Allah sizlerin ayağını taşa değdirmesin. Sizleri çok öpüyorum ve şöyle de göstereyim. Kendinize iyi bakın. Allah'ın rahmeti üstünüze olsun. İyi akşamlar diliyorum.